Ya öyle bir beter zamana geldik ki, ne gerideki ecdadımızın zamanına yetiştik, ne Hazreti Mehdi'ye kavuştuk. Ortada kaldık ha böyle iki cami arasında. Bir namaz mıyız neyiz ya? Ama müjdeler var. Müjdeler var. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti. Fatih Sultan zamanında sakal bırakana 100 şehit sevabı yok derdi Efendi Hazretlerimiz. He? Fatih Sultan zamanında sakalı kesene zaten çakıyorlardı. Ha, ümmetim bozulduğu zaman, bozuldu mu şimdi? Allah beterinden muhafaza etsin. Bayağı bir bozuldu yani. Ümmetim bozulduğu zaman kim sünnetime sımsıkı sarılırsa felehu ecru mi'eti şehit. Harpte Allah yolunda canını vermiş. Bak Bursa'nın fethinde bulunmuş, Orhan Gazi'nin ordusunda bulunmuş. 100 tane şehit kadar sevabı var. Sünnete sarılalım. Çünkü neden? Zor oldu. Zor olunca pahalı oldu. Yani sevap fazla oldu. E şimdi sakal bıraksan sıkıntı, 5 vakit namaza devam etmek mesele, çoğunun işinde gücünde izin vermiyorlar. Yani zor zor. Bu zamanda Allah Resulü'nün yolunu yaşatmak, elinde ateşi saklamak gibi. Bıraksan sönecek, tutsan yanacaksın. Öyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. El mütemessikü bi sünneti kel kabız alel cemri. Ateş korunu, közünü söndürmemekte istiyor çünkü ateş yok başka lazım. Ateş sönmesin ama elinde tuttuğu zaman elini yakacak. Ne kadar zor bir durum. Yani hakikaten canlı canlı adamı yakıyorlar yani. Hanımı karşı gelir, anası babası karşı gelir.